İstanbul'da.
Kaçılın, baba geliyor.
Videoyu izletmiş Alanya'da.
Hadi ya.
İzletmiş Alanya'da seni.
Bu kimin oğlu da?
Bilmiyorum ki kim o? Kim o da?
Şordan'ın oğlu.
Hamza'nın.
Hamza'nın oğlu. <laughs> Hamza!
Bu kimin oğlu da? Şu.
Onu da bilirim.
Kim?
Bilmem ki valla.
Bu kimin arabası diyordun ya yukarıda.
Şunun mu?
He. Bunun.
Aa.
Aa bu.
Aa mı? Para ver.
<laughs>
Para yok.
Avrada veriyorsunuz vallahi ya.
Avrada biliyormuş.
He. Hacı Baba'ya gelince yok.
Para. O kim da?
Hangisi? Oynuyorlar onlar ya.
Hesabı.
Ha. Sen çay iç bakayım. Çay iç de ondan sonra oynarsın.
Hadi kardeş valla. Senin gibi kartını valla.
<laughs>
Para. Bana baba, baba bizim oğlan ver.
Bana bunlarla gelindi.
Batana diyor ya istemem yan cebime koy vallahi diyor.
Tabii onu da ben koyuyorum.
Elem Hacı Baba bana böyle gelindi. Ciğer aynen.
Bu da alır.
Alır ya. Bu ne iş yapıyor da?
Bilmem ki valla.
Şu kim şu baba gidiyor. Şu kim? Kim o?
Bilmem ki valla.
<laughs>
Ahmet daha sana diyordu ki suyu kesme diyordu. Niye Aha ya.
Ha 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 Ahmet.
Sanki bahçe suluyor hiç.
O da zor mu onda alması ya?
Zor değil de dahamadım.
Para.
Az önce dahtıydım şimdi dahamadım.
Para atlı geliyor diyor valla bak.
Ne geliyor diyor?
Halime kız.
Fadime kız çıktı valla.
Halime kız diyor.
Acarıyor şey valla.
Aynı boruk gibi üstüme kulü döktüm ya.
Hani
Atıyorlar.
Bilmem ki valla.
Şu sigarayı bırak gayrı ya.
Verdi valla daha ya.
Tamam öyle de hacı işte.
Ne edelim ha valla dün oluyor.